Meral'le liseden tanışıyorsunuz. Öyle mi?
Evet ama kanka falan değildik, yanlış anlaşılmasın.
Yok yok öyle anlaşılmadı, merak etme. Gayet net. Pek sevmiyorsun galiba.
Hiç sevmiyorum desek daha doğru olur. Bir kere ben doğuştan zenginim, o sonradan görme. Görgüsüz yani. Hey, normalde bu kadar geveze değilimdir. Yanlış bir imaj oluşmasın kafanda.
Yok, oluşmadı.
E, burası da bizim evimiz. Anneme haber vermeden çıktım, gitsem iyi olur. Ama tanıştığımıza çok memnun oldum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Neredesin sen?
Ya anne, Meral'i eziklemeye gittim. Suratını görmen lazımdı. Mosmor oldu.
Kızım sırası mı şimdi? Kardeşin kemoterapiye gidecek. Sen nelerle uğraşıyorsun? Hadi hazırlan, seni bekliyoruz.
Ya tamam, beş dakika hazırlanırım.
Ejder amca. Gıcık komşumuzu nasıl buldun? Böyle konuştukça insanın ağzının ortasına çakası geliyor değil mi?
Ne ayıp şeyler bunlar ya. Hakikaten. Komşu komşunun külüne muhtaç derler ama... Tabii siz gençler. Neyse. Ama kız tatlı kız ya. Sevdim. Ama yazık o ikizi, o kardeşi yok mu? O genç yaşta o hastalıkla uğraşmak ne zor iş. Çok üzüldüm vallahi.
Ne diyorsun ya? Serkan hasta mıymış?
Kanser çocuk.
Ne? Serkan kanser miymiş?
Sen bilmiyor muydun? Maalesef. Ne yapacağım?
Songül.
Ya Meral, senin burada ne işin var kızım ya? Bak ustabaşı seni görmesin ne olur. Geçen günden sana çok sinirli. Eğer o manyak bir daha buraya gelirse seni kovarım dedi. Lütfen işimden olmak istemiyorum Meral ya.
Bırak şimdi ustayı. Ütüyü de. Bir şey söyleyeceğim. Sana çok kötü bir haberim var.
Korkutmasana beni. Ne oluyor söyle.
Ya ben de hala inanamıyorum. Şoklardayım resmen.
Meral, bayılacağım burada. Söylesene kızım ne oldu? Kızlara mı bir şey oldu?
Yok yok. Kızlar değil. Serkan. Serkan kansermiş Songül.
Ne? Şaka mı yapıyorsun? Bak şaka yapıyorsan döverim seni.
Yok. Vallahi şaka yapmıyorum. Defne ve Nazan konuşurken Ejder amcam duymuş.
Ya ciddi misin? Cemre biliyor mu peki?
Bilmiyorum.
Nasıl olur ya? Biz daha çok genciz. Ne kanseri ne diyorsun?
Ya Cemre bilmiyordur. Ona söylemeyeyim değil mi?
Bence hiç kimseye hiçbir şey söylememelisin.
Ya Serkan'a mı sorsak?
Ya saçmalama kızım ne diyeceksin? Serkan sen kanser misin doğru mu diye soracaksın.
E, ne yapacağız peki? Ya belki Ejder yanlış duymuştur. Yani inşallah da. E kime soracağız o zaman?
Defne'ye soralım. Sen bir şekilde onu evine çağır. Yani sadece gerçeği ondan öğrenebiliriz.
Nasıl olacak o? Daha bugün dalaştım kızla.